Bu bıçağın kötü yanı işte elimizde böyle olunca balyoz olduğu için bu bıçakla hızlı koşamıyoruz. En hızlı koşma şeyimiz bu ya. Arkadaşımın elinde çekiç var. Onunki biraz daha küçük olduğu için, benimki kocaman bir balyoz olduğu için yavaş koşuyorum. Koşu yarışı yapacağız. 1 2 3. Bakın o hızlı koşuyor, benim elimde balyoz olduğu için koşamıyorum işte. Bu da bu set böyle bir set. Soğuk bir kış gününden hepinize S ve D AB. Bugün yine bok gibi bir sette karşınızda. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet, Valorant yine garip, yine iyi mi kötü mü anlayamadığımız bir sette yine karşımıza çıktı. Şu haline bakacak olursa çok özür dilerim her videoda. Yani siz yorumlara yazıyorsunuz bir boku da beğen. Abi ben anlamadım yine. Ben bu setleri beğenmeyince
Abi sen de bir sikinden anlamadım diyorsun.
hadi balyozu okeyim tamam, yeni çekiç yazmışlar da balyoz bu yani. Şöyle tutuyorsun, çekici böyle tutmaz. Bir oyunda görmek lazım bunlar. Oyunda görebilmek için sponsorumuz, canımız ciğerimiz Class Game yine bize seti bahşediyor. Allah razı olsun diyor. Class Game'e girdikten sonra Valorant Points diyoruz. Hemen babacım burada bakalım 8500. Al bakayım bunu. Evet, teşekkürler. Hop verdi. Ver bakayım kodumu. Bak buraya yapıştırıp hop yolla. Bu arada kardeşlerim unutmuyorum, biliyorum gece pazarı falan geldi. Şimdi gece pazarınıza dantelli bir şey gelmiştir, almak istiyorsunuzdur. Belki 1450 VP eksiğiniz var. Belki mağazanızda güzel bir şey var. O yüzden kardeşlerim 10 tane 1450 VP çekilişi yapıyor. Link açıklamada, o kadar basit ki zaten katılım biliyorsun. Claim'e girdin, Instagram'dan beni takip etti. Class Game'e üye oldun, bu kadar. Instagram'dan takip etmezsen, Class Game'e üye olmazsan kazansan da veremiyor kodları. Çünkü bunlar zorunlu. Öyle gir çık yapma. Çekilişe katılmış olmuyorsun öyle. Haberin olsun. Kurnazlık yapma yavşak. Instagram'dan takipçimizi kazandığımıza göre, Class Game'e de üye kazandırdığımıza göre setlere bakalım. Allah'ım artık güzel setler gelsin. Kartları olan setler gelsin. Olmadı 2.0'lar gelsin. Vallahi tansiyonum düşüyor. Bak kolonya kullanmaya başladım. En son kolonya içeceğim yemin ederim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ah, kızdım ama.
Lan ses yapma pezevenk. <laughs> Evet, setimize bir adet klasiğimiz, bir adet bulduğumuz, bir adet vandalımız, bir tane operatörümüz, bir tane böyle elimizde.
Haydi bakalım.
İşte ya bu baba bunu araba motorundan mı yaptınız? Bu ne olmuş lan bu? Donuyor monuyor böyle. Gitgide soğuyor. Bunlardan sadece Vandal'a şey bastım. Radyanet bastım. Bir tek buna animasyon bastım. İnan ki animasyon basacağım bir set değil. Tırıvırı bir set. Şöyle bir klasiği var. Klasiği değişik ama yani bilmiyorum. Sesi falan güzel olsa Radyanet basabilirdim. Düşünebilirdim. Bulldog'u şöyle en azından bir göstereyim kardeşler. Şöyle bir skopu var. Vandal'a bakalım. Siz bir şey yapmadıkça bu Vandal donuyor böyle bak. Şu an buz kesti. Sıktıkça bu karlar böyle dökülüyor. Daha fazla sıkarsanız daha fazla dökülüyor. Bunun reload animasyonu var mı bakalım. Normal çıkarıp takıyor. Pek de bir olayı yok yani bunun. İşte bir de şöyle operatörü var. Hayvanımsı, metalimsi bir şey. Ya renkler bir kere default renkleri de bok gibi zaten, anladın mı? Hani ya biz oyuncu olarak renkli şeyler istiyoruz. Bize bunu çok görme Rito. Aramız biraz seninle bozuk. Yeni set videosunda banlanacağım diye pek şey de söyleyemiyorum. Hani renkli bir şeyler, anladın mı? Böyle çiçekli böcekli bir şeyler getir ki oyuncu desin ki ananı s**eyim ben bunu alacağım falan desin. İşte bir de şöyle ölüm animasyonu var, ona bir bakalım. Şöyle tak.
Böyle tuz buz oluyor. Bunda kayabiliyor mu? En azından şuraya bir kayma animasyonu yok da böyle ne bileyim yanlayalım şu. Bak şimdi dur dur, videonun başına bir şey koyacağım. Bak şimdi burayı videonun başına koyacağım. 500 milyon izlenecek. Bu bıçağın kötü yanı işte elimizde böyle olunca balyoz olduğu için bu bıçakla hızlı koşamıyoruz. En hızlı koşma şeyimiz bu ya. Yanıma bir gelsene, bir gel yanıma.
Vay
Gel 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 gel. Gel gel şu geç şuraya sırtını ver. Arkadaşımın elinde çekiç var. Onunki biraz daha küçük olduğu için, benimki kocaman bir balyoz olduğu için yavaş koşuyorum. Koşu yarışı yapacağız. 1 2 3. Bakın o hızlı koşuyor, benim elimde balyoz olduğu için koşamıyorum işte. Bu da bu set böyle bir set. Bunu videonun başına koyun, 500 milyon izler. Buraya çalışanları izleyecek videonun başına diyecek anasını satayım biz seti böyle yapmadık. Tamam dur, dur bunun bir de hissiyatına bakalım. Hissiyatı nasılmış onu görmek lazım. Oğlum şey şimdi ciddi alanlar falan balyoz elinizdeyken yavaş koşmuyorsunuz ha, sakin ol, öyle bir şey yok. Bölüm başına hep sıkacağın için bu silah donmayacak ki anasını satayım. Ama şeyi güzel lan. Adam vurduktan sonra bir tok bir ses geliyor. Tom. Baltanın animasyonu koşarken bakayım. Güzel lan aslında koşarken. Zok diye bir koyacaksın kafası. Bak silah dondu, adam yok.
Quit atmış abi.
Gel gel gel, beşi vuracağım, gel çabuk gel çabuk gel. <laughs>
<laughs> Orada bağırıyor.
Vuramıyordum. <laughs> İlk ilgimi çeken ne biliyor musun? Herkes şey dedi böyle ilk sızdırıldığında işte ya ilk açıklandığında. Ya işte bu çok yavaş koşma hissi verecek bilmem ne falan, öyle bir şey vallahi yok. Bir ağırlığı var evet, ekranı çok kaplıyor. İncelemesi güzel, incelemesini sevdim. Şeyi daha güzel olabilirdi bak mesela şimdi balyozu tutuyorsun ya hani balyozu burada hani şöyle yavaş, ha gerçi o da olmaz ki oğlum, doğru, öyle bir şey nasıl olur? Tüm bıçakların aynı hızda vurması lazım. Yani benim söylediğim biraz daha şey animasyona giriyor. Balyoza tak diye vurmasında tak diye vurursun ya mesela. İnsan balyozda onu görmek istiyor ama öyle bir şey olsa bıçak negatif yönü olur yani. Hani diğer bıçaklara göre daha yavaş vurur.
Ne anlatıyor hoca?
Hani şey güzel çıkarırken böyle emaneti çıkarıyorum falan, hadi mevzuya. Beyler mevzuya gidiyoruz, gelen gelsin. Tak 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 anas 4 one tap. Ana ne yapıyorsun oğlum, deli misin lan? Kafana balyozu yersin ha. Oğlum oha, balyoz öldürmek çok şey lan. Çok zevkli anasını satayım. Hayır sıkma, hayır sıkma sıkma. Sıkma gel gel ha gel gel. Oğlum. Arkadaşlar bu balyoz şey olmuş. <laughs> Bozuk bu balyoz. Gel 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 sana bir hangimizin daha güçlü, gel. Gel. Aman uf kafama vurdu, kaçıyorum. Aa, şaka. Oğlum sıçarım ha, bu bozuk lan bu. Bunun böyle bu böyle tak diye kafaya vurmaz.
Çarpıştı.
Vallahi bu bozuk. Bu bozuk. Oğlum bak 3 tane adamın içine cebelleşiyorum. Gel amına. Ben daha da bu oyun oynamıyorum. Buraya gel. Gel gel. Gel bari seni vurayım gel. Gel gel gel. Gel. Oh çok şükür. Çok değişik. Ben çözemedim bu bıçağı. Uf, şuraya chat düşünsenize. Bir tane bu setin şeyi geliyor, kartı geliyor. Şuraya bir tane böyle güçlü kurt, böyle R'ye basınca kükrüyor. Yani evet, güzel fikir. Bence düşünebilirsin.
Abi de şeyi düşün. YouTube'a mesela gir, demir sesi yaz. Ateş her ateş ettiğinde demir sesi çıkmasını düşün.
Düşünemiyorum. Demir sesi. Kaynak yapma ve demir kesme sesi bu mu?
Evet.
Kafana sıçayım ya. Dur reklam yeri.
Düşünsene böyle bir set geliyor. Bıçağı da şey kaynak o kaynağı ne denir ona? Demiri mi? Zzzz, oğlum yemin ederim çok güzel fikirler. Reis bunu biliyorum, siken takmayacaksın ama yani yaparsın belki. Söylemiş olalım da. Ya onun adını bilmiyorum chat. Bilen varsa yazsın yoruma. <laughs> Hemen yorum kasma taktiği. Böyle ona eline alacağım böyle kaynak yapar gibi. Vızz, güzel bıçak olur bu arada. Ben balyozumla koşuyorum. Balyoz hoşuma gitti lan niyeyse. Tak tak tak.
Yük yok.
Gece gölgen.
Rahatına bak bir de dön.
Bak şimdi bak. Bak tak. Tak.
Vurmuyorum.
Buradayım.
Kardeşim vuruyorsun kutu kutu bense. Bak klon taklidi, klon taklidi, klon taklidi. Aa bir dakika, bir bakayım bir bakayım.
Yok basma.
Bak, ucu çok değişik lan. Anasını satayım, ucu çok güzel. Alo abi. Bak tabancanın ucu koptu.
Tabancanın ucu koptu.
Koş oğlum, koş oğlum. Bak şimdi bak taktiğe bak. Tak. Neredesin sen? Klon taklidi.
Bir can helal.
Oğlum o bir kere oldu lan. Madem geldik sen bunu al, al bunu, al bunu, al bunu. Ben bir elle bulldog oynayayım. Maksat kardeşlerimiz görsün yeni bulldog nasıl. Ya da vandal mı alsam lan? Aa alabilirim lan vandalı, vandal alayım. Siktir edin bulldog'u beyler. Aa kafam. Kafama vurdu. Çok kötü vurdu kafama. Canınız az olduğunda Elazığ'a selamlar bu arada. Yapılacak tak. Aa bak hamam var. Dur ben onu çizeceğim dur. Aa vallahi ilk kill geliyor bıçak. İlk bıçak kill geliyor. Gitme.
Sağında da
<laughs> İşte bu. <laughs> Güzel güzel. Yeni sette de bıçakla kill alamadık demeyiz abi. Bak daha vandalla kill alamadan bıçakla kill aldım. Öp beni bir tane yanımda. Peki bak şimdi bak. Ben klonla adamı kör etsem bıçakla öldürebilir miyim? Deneyelim.
Bu iş ben.
Bak şimdi bu fail buraya gelsin. Bak chat izle.
Geri sahte.
Ya. Oo, buzkurt oldu. Sub-Zero oğlum, Sub-Zero gelmiş lan o. Üf, oyuna bir tane karakter getireceksin. Riot bak Riot bu tek videoda bir sürü içerik çıkar. Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan sen? Kafanı kırarım lan. Şimdi mi sağ tık çok güzel lan bıçağın. Bak. Tam böyle. Sakin, hiçbir şey yok. Oğlum buradasın, sakin.
Oldu.
Evet arkadaşlar şeye kulaklığa balyozla vur. Oğlum ben sakat bir adamım ya. Vallahi şu bombayı vallahi patlatırım balyozu da bir tane. Buraya duvar çektiysen. Are you fucking serious? O ne lan?
Bu ne? Başka yok.
Yani reis hani gol deli adam mısın? Kral. Ya ben niye buraya kırıyorum ya? Oğlum düşünsene bu bıçağı böyle yeni bir şeyler eklemişler. Şuraya sağ tıkı bir koyduğunda her taraf dağılıyor falan böyle. Aynen. Bana oradan bir taş bulu varsa. Ya bu nasıl klasik Allah'ını seversen. Toplama parça bilgisayar gibi. Kolay gelsin birim. Nasılsın kardeşim?
Kaç mı?
Gözlere dikkat.
Oo Ronaldinho ters. Oo. Yuh, oh my god. İzle Antep sana gelsin.
Senin ananı arvadını s**.
Tansiyonum düştü. Allah iyi değilim.
Ne?
<laughs> Aa! Aa! Vallahi birimi sırtına vurdum yemin ederim ki. Bak yemin ederim sana birimi sırtına vurdum, şeyi çıktı. Efekt çıktı.
Yere mere vurmuş olmuyor.
Aha bir dakika, neyden dolayı oluyor?
Bir daha gel bakayım.
Bir şeye çarpıyor ha. Vallahi bir şeye çarpıyor. Aa, bugünü bulduk lan bıçağı.
Şu an sana bir şey mi çarpıyor?
Yok yok, iki kere oldu. Bir sende oldu, bir Brimstone'da oldu.
Bir düşman kaldı.
Za bayılıyorum böyle vurum. Bak şimdi dur bir daha deneyeceğim. Dur bir daha deneyeceğim. Birim bir sabit dursana. Birim bir sabit dur. Sırtını dönsene, bir şey oluyor bak. Dön. Bak aha vallahi balyoz etkisi yaratıyor. Vallahi yaratıyor.
Buz tutmasını beklese belki de buzlardan.
Yolu açacağım.
Aa! <laughs> Siz ne var adamlarınıza? <laughs> Kesin o yüzden bak. <laughs> Dansın biraz. Bak. Arkadaşlar ben vallahi saat gece 1, inanın ki bugün bir yayın yaptım, bir edit yaptım, o yüzden böyle iyi değil. Evet, bu donunca arkadaşınızın sırtına vurduğunda böyle oluyormuş. Bakın gördüğünüz gibi uykum var.
Sen yediğim MS.
Kafa da iyi değil yani, kafa da güzel. Olur olur tabii ki olur böyle şeyler, yapacak bir şey. <laughs> Ben dedim ananı satayım, bıçağın bokunu bulduk. <laughs> Ama güzel bir detay lan. Kutu pense prenses anneni yersin.
Geri gel.
Buraya ikisi de bir can bu arada, haberin olsun.
Ayakta kalan
Aynen bir can kanka.
Kanka yoru 120 vurdu.
Aynen bir canı var. <laughs> Ananı sikeyim, adam klasikle oynuyor. Ananı satayım. Helal nice.
Hani bir can daha amına.
Kanka şeyde metalden geçti ya mermi, o yüzden. Güzel işte bak, bunlar güzel info. Oha bu yeni yeni vandal mı? Atsana kanka. Güzel lan bence, atsana bakayım.
Sıkmayınca buzlanıyor.
Harbi mi? <laughs>
Ha, elinde tut bak.
Ha dur bakayım nasıl uzanıyor. <laughs> Enayi vandalı, enayi vandalı.
Spike.
Aç bak.
Abi.
Ben Tatar Sedat, ben bu oyunu bozarım.
Yerini elimle koymuş.
2 mermi 2 kill izle.
Bir düşman kaldı.
Bir can bu arada 149.
Ha siktir git ya. <laughs> Senin öyle. Ananı satayım. <laughs> Şerefsiz ya, önüne gel. <laughs> Gece gece yavşak ya. Taşak gece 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 ben. Effort göster bakayım kardeşim çekicini. Seninki mi daha büyük? Benimki. Benimki daha
Benim son kız mısın lan? Sesin çok çekici geliyor.
Orospuyum.
<laughs> Niye o adam niye sövdü bana?
<laughs> Beklemiyordum lan.
Yani ikimiz de konuşma sevgilisizden.
Bak.
Cypher bıçak 1450vp.